Merhaba arkadaşlar, Çılgın Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomda sizlerle e, atkı yapımını anlatacağım arkadaşlar. Çocuklar için, e, büyük yetişkinler için de yapabileceğiniz çok kolay, basit bir atkı modeli arkadaşlar. İki şişle yapılıyor. Ee, bunun modelini anlatacağım. Ben kendim ön çalışma yapmadım. Şimdi sizlerle birlikte, e, ben de sizlerle birlikte yapacağım. Hem anlatacağım hem de yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde orta kalınlıkta krem bir ip kullandım. Şöyle göstereyim. Çok kalın da değil, çok ince de değil. Bu şekilde daha önceden ben şişime ilmeklerimi attım ve şu şekilde göstereyim. bir, iki, üç, dört sıra haroşamı ördüm. dört sıra haroşayı ördükten sonra şimdi sizlerle birlikte modelimizi yapacağız arkadaşlar. Siz isterseniz bu haroşelerini dediğim gibi ben dört sıra yaptım ama siz beş de yapabilirsiniz. Bu aradaki haroşeler size kalmış bir şey. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi ben orta kalınlıkta bir ip kullandım. Siz dilediğiniz kalınlıkta kullanabilirsiniz arkadaşlar. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız, ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olarak beğeni ve yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim. Şimdi hep birlikte modelimizin yapım aşamasına geçelim. Çok kolay ve basit, bir günde bile yapıp bitirebileceğiniz bir atkı. Şöyle ilk ilmeğimi takıyorum. bir, iki tane başını doluyorum, örüyorum. bir, iki tane başını doluyorum, örüyorum. Bu şekilde örüyorum. Eğer ki bu başını doladıklarımı siz uzun, daha uzun durmasını isterseniz üç de dolayabilirsiniz. Bu şekilde iki defa başını dolayarak her ilmeğimde bu şekilde başını doluyorum. Bu sıramızı, şişimizi bu şekilde ilmeğimi doluyorum ve örüyorum. Bir, iki defa doladım, ördüm. Bir, iki defa doladım, ördüm. Bu sırada şişlerimi tüm bitirene kadar bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Başını doluyorum, örüyorum. Daha önce ben kızıma atkı yapmıştım. Şimdi aklıma geldi. Dedim neden olmasın, bunu da anlatayım videomda. Bu da olsun, kanalımda bu da olsun istedim arkadaşlar. Bir sonraki videomda da sizlerle bunun püskülünün nasıl yapıldığını, püskül yapımını da anlatacağım. Bugünkünde ise bu modelimizin nasıl yapıldığını şöyle başını doluyorum ve örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum arkadaşlar.
İki defa başını doladım. Ördüm. Başını doladım. Ördüm. Bir, iki defa başını doladım. Ördüm. Ben şişimi de üç numaralı şiş kullandım arkadaşlar. Siz dilediğiniz numarayı kullanabilirsiniz. Elinizin sıklığına, ipinizin kalınlığına göre bu şekilde ilk sıramızı bitirdik. Geri dönüyoruz. Geri dönerken de arkadaşlar bakın. Şu burada bunu örüyorum ve çıkartıyorum. Tekrar örüyorum. İkisini çıkartıyorum. Bu şekilde tekrar başını doladıklarımı çıkartıyorum arkadaşlar. Ördüklerim, ilmeklerimi örüyorum tekrar. Başını doladıklarımı çıkartıyorum. Ördüğüm ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. Şöyle uzun başını doladığımı göstereyim. Burada başını üçte dolayabilirmişiz. Daha uzun durması için. Şöyle başını doladıklarımı şişimden çıkartıyorum. Ördüğüm ilmeğimi örüyorum. Çıkartıyorum, örüyorum. Bunları çıkartıyorum. Örüyorum. Şöyle göstereyim. Çıkartıyorum. Başına doladığımı üç defa da dolasam olurmuş. Aslında bu şekilde. Ben de burada ilk defa sizinle yaptığım için zaten modeli anladıktan sonra bu uzunluk size kalmış bir şey. Bakın ben iki defa doladım. Bu şekilde oldu. Üç defa doladığımızda daha uzun duracak. Başını doladıklarımı çıkartıyorum. Ördüğüm ilmeğimi örüyorum. Başka zaten hiçbir işlem yapmıyoruz. Çok kolay, basit.
Ve burayı da bu şekilde bitirdim. Tekrar arasına modelimizi yapmadan normal bir şekilde üç sıra daha haroşa yapıyorum arkadaşlar. Şöyle normal bir şekilde örüyorum ve üç sıra haroşa olacak. Dümdüz bir şekilde haroşamızı örüyorum. Bunu daha kalın iplerle, daha kalın şişle yaptığınız zaman da başını da iki değil de üç dolarsanız daha uzun olur. Bu başını doladığımız şeyle ilmeklerimizi şöyle göstereyim. Yaptım arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç sıra daha haroşa ördüm. Burada iki tane dolamıştık. Buranın uzunluğunu gördünüz. Şimdi sizlerle tekrar üç defa dolayarak uzunluğuna tekrar bakalım. iki, üç. Hangisi hoşunuza giderse o şekilde yaparsınız artık uzunluğunu arkadaşlar. Bu şekilde doluyorum. iki, üç ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç doluyorum. İlmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. Her ilmeğimden sonra başını doluyorum arkadaşlar. bir, iki, üç ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz zaten. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
iki, üç. bir, iki, üç. Sonuncumuzu da örüyorum. Geri dönüyorum. Bunu buradan örüyorum ve üç taneyi çıkartıyorum. Sadece ördüğüm ilmeklerimi tekrar örerek devam ediyorum. Başını doladığım ilmeklerimi geri çıkartıyorum. Bu daha uzun oldu arkadaşlar. üç tane de dolayabilirsiniz. Çok kolay. Başını doladıklarımı çıkartıp düzleri düz örgüyle tekrar örüyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle göstereyim. Modelimizi de iki doladığımız biraz kısa durdu ama üç doladığımız güzel durdu. Sizlerle bakın hem ikiyi de göstermiş oldum hem üç doladığınızda ne kadar büyüklükte olacağını da görmüş oldunuz. Sadece haroşadan oluşan ve başını dolayarak bu ilmeklerimizi uzattığımız bir model arkadaşlar. Ben bunu atkı olarak yaptım kızıma. Şimdi de sizlerle tekrar birlikte modelimizi yapmış olduk arkadaşlar. Umarım faydalanırsınız. Sizlerin de hoşuna gider. Kanalıma ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olarak, beğeni ve yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.